Türkiye'den alınma arkadaşlar, yurt dışı değil. Bilginize. Makina Türkiye'den alınma. Evet arkadaşlar, Kocaeli Balık Avı kanalımdan yine süper bir videoyla sizlerin karşısındayım. Bugünkü videomun konusu yeni aldığım e, spin takımı göstereceğim. E, kamışla makinenin uyumu nasıl olacak hep beraber göreceğiz. E, kamışım yedi otuz beş, makinam da üç binlik arkadaşlar. İkisinin kombinisi e, iki yüz seksen yedi gram. İkisinin toplamı iki yüz seksen yedi gram. E, bunu göstereceğim arkadaşlar. E, hemen videomuza geçiyoruz. Geçmeden önce ne yapıyoruz? Videomuzu beğeniyoruz ve takip etmiyorsak da mutlaka takipte ediyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi videomuza geçiyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, şimdi hemen açıma başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutu çok hafif. Sanki içinde hiçbir şey yokmuş gibi. Tekstil mi geldi nedir? Şimdi önce e, kamışımdan, yeni aldığım kamıştan başlıyorum açmaya. Evet. Kamışımızı hemen açalım. Evet. Kamışımız Daiwa'nın arkadaşlar. Daiwa'nın kamışı Leteo seksen altı M L. Ee, gördüğünüz gibi e, yedi otuz beş gram atarlı aralığında atarlı arkadaşlar. Ee, kamış e, yüz, e, yüz on yedi gram. Toplam ağırlığı yüz on yedi gram. Boyu e, iki elli dokuz boyu var arkadaşlar kamışımızın. iki elli dokuz. E, sert uçludur. Levrek için, e, lüfer için çok ideal bir e, kamıştır. O yüzden hemen şimdi bir açılışını yapalım. Bakalım nereden açılıyor bilmiyorum ama heh, şuradan herhalde. Evet. Faturası falan hepsi içinde göndermişler. Evet. Poşeti, faturası, içinden bir de kullanma kılavuzu büyük ihtimalle. Evet, hemen kamışımızı çıkaralım. Evet. Kamışımız gerçekten çok hafif bir kamış. Gördüğünüz gibi şuraları çok güzel desenli, güzel bir e, süslemesi yapmışlar. Şık bir sapı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şık bir sapı var. Hemen kamışımızın ucunu takalım. Evet, şu noktayı dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi e, kamışın düz olması için iki noktayı yan yana koymuşlar. Karşılıklı yaptığında kılavuzlar e, eşit oluyor. İlk defa gördüm. Böyle bir işaretleri mesela ilk defa gördüm arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok hafif bir kamış. Benim daha daha önceki kullandığım, daha önceki kullandığım kamış e, iki kırktı boyu. Bu biraz daha uzun. E, ucu çok sert. Yani tam bir levrek ve e, lüfer kamışı. Gerçekten çok güzel bir kamış. Şimdi kamışımızı şöyle kenara alalım. Makinamızı açacağız. Hemen makinamızı açalım.
Bakalım makine nasıl? Gerçekten çok hafif bir kutu. Hani kutunun içinde sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Hemen kutumuzu açalım. Yani ben de merak ediyorum. İçinden salatalık falan çıkmasın da bunun. Vallahi billahi salatalık göndermesinler. <laughs> Evet. Güzel bir, gördüğünüz gibi güzel bir poşetlemişler. Türkiye'den alınma arkadaşlar. Yurt dışı değil. Bilginize. Makine Türkiye'den alınma malzemeler. Evet. Evet. Makinamız Vanquish C üç bin arkadaşlar. Evet. Makinamız bu. Hemen içine bakalım neler varmış. Ben de merak ediyorum açıkçası. Evet. Faturası göndermişler. Faturası içinde kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Kitapçığı, torbası, bir de gördüğünüz gibi contaları. Hemen makinamıza açalım. Evet. Makina efsane arkadaşlar. Çok güzel makine. Bakın şöyle göstereyim size. İnanılmaz bir hafiflikte arkadaşlar. seksen dokuz sarımı bunun. seksen dokuz sarımı var. Evet. Gerçekten çok güzel. Çok hafif.
Makinenin şu bölgesini görüyorsunuz değil mi? Şöyle size göstereyim. Şu makinenin şu bölümündeki kapalı bölümü görüyorsunuz. Ee, buradan içeri e, misine e, buraya attığı zaman içeri sarım yapmasın diye böyle bir muhafaza e, bir dudak yapmışlar makineye. Hafif sarımı böyle sanki hiç yokmuş gibi. Hemen kamışımıza bir kombine edelim. Evet, kamışımıza kombine ettik. Ucunu da takalım. Bakalım ne kadar hafifliği, ağırlığını hep beraber göreceğiz. Evet. Gerçekten çok hafif bir takım oldu. Sarımı olsun. Çok güzel. Ee, ele oturması da ve şu e, dirseğinden de gerçekten çok güzel kombine bir spin takımı oldu. Evet. İnşallah bununla güzel avlar çıkarırım arkadaşlar. Sizlerle de e, paylaşırım. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone değilseniz abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bol trofeli avlar sizlerle olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.